Arkadaşlar video çekiyoruz. Burada Hira, şurada Asel. Burada da ben varım. Buradayım. Arkadaşlar video çekiyoruz. Yakalamaca. Benim öbem üzgünüm. <laughs> Hira beni öbeledi. Şimdi arkadaşlar yakalayacağız. Arkadaşlar ben ona kadar sayıyorum. Şöyle kameramana veriyorum. Ben Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Ben kaçıyorum.
Onlar kaçıyor. Asel sen de kaç.
Başla Asel gel.
Bir.
Evet arkadaşlar kaçıyoruz. Aa, geliyor. 10, 10 geliyor. Evet arkadaşlar orada. Gördünüz mü? Bilmiyorum ama. Öbür sefer de gösterdiğim gibi. Ayağım biraz burkuldu sanırım.
Sanırım. Kaçamazsın. Boş yapmayın.
Şöyle Asel'le ben kaçıyoruz.
Eser kardeşi. Eser aslında.
Videolarımıza değil.
Doldurmaya başladım.
Ömer saçına değdi. Kameraman saçına değdi.
Evet arkadaşlar. Görüntülere göre Asel'in saçına değdi. Miraç'ım soluklanıyor. Asel çıldırıyor. Beni yakaladı bu diyor.
Arkadaşlar Asel'in nöbeti. Şu an Asel senin ben biz kaçıyoruz ona kadar.
Ben gerçekten de yavaşlamadım, yoruldum diye yavaşladım.
Haydi. Oynuyoruz. Ona kadar say.
Evet. Saysana.
Kamerayı ver bana yine.
Al.
Arkadaşlar şurada yine kaç yine. Arkadaşlar durdu. Video durdu. Yine
Sana
ona kadar say. Asel aferin sana çak.
Döndü dolaştı bana da geldi. Hadi sayıyorum. 1, 2.
Arkadaşlar kısa köşe yapacağım şimdi. Sen sayıyor musun?
7, 8, 9, 10.
Arkadaşlar beni izle git.
Atlayamıyorum.
Abla. Şurada geliyor falan. Asel kaç Asel. Asel de önümde.